Geldim. Evet, beni duyabiliyor musunuz şu anda? Chat'i görmem lazım benim. Ne yaptın?
Dur o zaman buradan normal internet. Ya gerçi yok. Erişim noktası açık.
Hadi. Beni şu an duyabiliyor musunuz? Heh. De. Chat nerede? Çocuklar beni duyabiliyor musunuz? Şu sayfayı alıp chat'i direkt verebilirsin bana ya. Çünkü artık son sayfa zaten bitti. Bunu görmesem de olur, problem değil. Evet, geldim. Duyuyorsunuz değil mi? Süper. Tamam, şurayı da bitirelim. Dersi bitireceğim zaten. Evet, geldim. Duyuyorsunuz değil mi? Süper. Evet. Çocuklar sekiz kişi kaldık ama hadi bakalım devam ediyoruz, bitireceğiz. Şimdi toprak kirliliği için neler yapabiliriz diye konuşmuştuk. Yerlere çöp atmamalıyız. Atık suları top nasıl? Evet, bunların nasıl kullanılması gerektiğini de öğretmeliyiz. Aynı şekilde yine bitmiş piller toprağa atılmamalı. Plastikler özellikle toprağa atılmamalı. Çünkü toprak bunları e, yok edemiyor. Bir plastik yaklaşık iki yüz yıldan fazla sürede yok oluyor. Evet, yine toprak kirliliği konusunda aklınıza gelenler olursa yine buradaki ağaçtaki toprak kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz? Evet, bunu yapabiliriz. Şimdi de su kirliliği. Devam ediyoruz. Evet, son on dakikamız çocuklar. Son on dakika. Devam ediyoruz. Su kirliliğinin nedenleriyle alakalı nedenleri nelerdir? Şimdi bunları yazalım. Evet, atık yağların lavaboya dökülmesi. Aynen öyle Esma'cığım. Yine kanalizasyon ve evsel atıkların sulara karışması değil mi? Pil ve cam şişeleri yazmış Sibel. Atarsak toprak kirliliği ve toprağın kurumasına neden olur. Doğru. Yine Sibel'cim yazmış. İnsanlar sık sık çöplerini su ve denizlere atar. Bunun sonucunda da sular kirlenir. Doğru. Yine çöplerin sulara atılmasını yazmış Ceren'cim. Doğru. Evet. Yine devam edelim su kirliliğine. Fabrikaların değil mi? Katı ve sıvı atıklarını yine sulara karıştırmalarına örnek verebiliriz bu arada.
Evet, bunun dışında tarımsal faaliyetlerde kullanılan gübre ve tarım ilaçlarının sulara karışması da yine su kirliliğinin nedenlerindendir. Aynı şekilde, değil mi? Evet. Harun, sen var ya sen çok fenasın. Evet, zaman kısalıyor. Dört buçukta yani üçte başlayıp dört buçukta bitirebiliyoruz demek ki dersi. Çünkü ben, e, belirlediğim kadar konuyu işleyebildim sizlerle. Zaten bugün insan ve çevreyi işlemek istiyordum. İnsan ve çevrede sayfa yüz elli beşte başladık. Hava kirliliğini, toprak kirliliğini, su kirliliğini işledik ve çevre kirliliğini işledik. Daha sonrasında sayfa yüz altmıştaki sayfa yüz altmıştaki zararlı ve yararlı olan etkinliği yaptık ve en son sayfa yüz altmış ikideki hava kirliliği nasıl oluşur, toprak kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz ve su kirliliğinin nedenleri nelerdir bölümünü de işlemiş olduk. Evet, yayın açısından biraz zor oldu işlememiz çocuklar, biliyorum. Benim için de çok kolay değil ama en azından sizlerle biraz, e, hem hasbihal etmek, biraz sohbet etmek hem de, e, biliyorum okulu hepiniz özlediniz. Dersleri ne kadar özlediniz bilmiyoruz ama ben hepinizi özledim, dersleri özledim, sizleri özledim. E, hakikaten çok güzeldi. Evet, bugünü bitireceğim dört buçukta. Çünkü bölüm üç yıkıcı doğa olayları. Bunu da haftaya cumartesi yine bir buçuk saatte işleriz diye düşünüyorum. Haftaya cumartesiye kadar lütfen haftaya cumartesiye kadar özellikle yıkıcı doğa olaylarıyla beraber aslında, e, üniteyi de bitirmiş olacağız. Ünitenin sonundaki testlerin hepsini yapın. Haftaya cumartesi bunu da çözelim. Evet, okulu özleyenler yazıyor. Evet, artık yayını bitireceğiz. Yayın gitmiyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel oldu böyle de. Evet, biz de her şeyi çok özledik. Aynı yazdığınız gibi. Şimdi haftaya sayfa, ben buraya hemen yazıyorum. Bakın haftaya, haftaya sayfa yüz altmış üçten yüz yetmiş beşe kadar.
Testleri çözeceğiz. Ve yıkıcı doğa olaylarını yıkıcı doğa olaylarını işleyeceğiz. Evet. Tamam mı? Haftaya bunları yapacağız. Evet, e, bugünlük bu kadar diyorum. İnşallah biraz olsun anlamışsınızdır. <laughs> Evet, artık. Dersler sadece cumartesi günü, tamam mı? Cumartesi sayfayı Harun yukarıda yazdım. Tamam mı? Sayfa yüz altmış üçten yüz yetmiş beşe kadar haftaya cumartesiye kadar. Yani şu altıncı ünitenin son konusunu işleyeceğiz. Yıkıcı doğa olayları. Yıkıcı doğa olaylarını bitireceğiz ve testi çözeceğiz hep birlikte. Tamam mı? Ve e, bir dahaki hafta cumartesi günü altıncı üniteyi bitirmiş olacağız. Evet, ödev. Kesinlikle ödev. Evet, özlemişsinizdir artık fenden ödevi. Bunu ödev olarak veriyoruz. Ve yani yedinci üniteye kadar sorumlusunuz. Tamam mı çocuklar? Her biriniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, Ramazan da yazdı yüz altmış üçten yüz yetmiş beşe kadar. İlk defa okulu özledin değil mi? Evet, insan özlüyor gerçekten. Evet, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve canlı yayını bitiriyorum. Hoşça kalın.